Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah.
İyisiniz inşallah.
Sayın Vekilim hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Sen maşallah delikanlı delikanlı böyle.
Şey, yöneticilerin bir kısmı bizim.
Yani adam üşümüyor ya. Tarımda çalışanlar.
Kendileri üşümüyor, gelen misafirleri de üşütüyor herhalde.
Enerji.
Çocukluğum. Üniversitede de bahçe bilimleri mezunuyum.
Evet.
Yüksek lisansım, yüksek lisansım molekül olmasına rağmen sahada çiftçilere eğitim verme amaçlı.
Köye Banaz olunca.
Bana hazır olunca bahçecilik var <laughs> dışarıda. Fiilen de sahada çalıştığımız için çok da reyting geldi.
Hmm.
Ulusal, ulusal televizyonlardan teklif geldi. Zamanım yok.
Maşallah.
Evet.
Allah Allah. Evet.
Şimdi
Çoğu üstünde kalıyor yani. Toplayamıyorlar bile.
burada mı?
Yani çok zor.
Evet, evet.
O tahta.
E, Malatya'mız e, kayısı öne çıkmakla beraber polikültürün yapıldığı bir ilimiz. Tarımsal potansiyeli yüksek. E, yaklaşık otuz üç bin çiftçinin kayıtlı olduğu, kayıtlı çiftçinin olduğu ve kırk bir bin e, çiftçilikle uğraşan ailenin olduğu bir ilimiz. E, bu ilimizde e, dünya markası olan kayısımızın yanında diğer ürünler de yetişmekte. E, Malatya'mız e, tarımsal potansiyel anlamında yüksek potansiyeli olan bir ilimiz. Bakanlığımızın çeşitli destekleri var. Bu desteklerden de çiftçilerimiz faydalanıyor. E, bu kayısımızın yanında sayacak olursak e, Yeşilyurt'ta kiraz e, ve kurutmalık üzüm, e, Hekimhan'da ceviz, e, Doğanşehir'de elma e, gibi ürünlerimiz e, yetişiyor. Ayrıca e, her ne kadar e, göz önünde olmasa da sadece topraklarımızın kullanılması değil, su alanlarının kullanılması ile ilgili de Malatya'mız potansiyeli yüksek bir ilimiz.
Evet, bugün çok değerli Malatya Milletvekilimiz Hakan Kahtalı ile birlikte il teşkilatımız ve ilçe teşkilatımızla beraber Tarım İl Müdürlüğümüzü ziyaret ediyoruz. Tabii Tarım İl Müdürlüğümüz hemen belediyemizin yanında ama bütün Malatya'nın tarımsal işleriyle çalıştıkları için, organize oldukları için bizler de dönem dönem hem yakın olduğu için gidip geliyoruz hem de kendi bünyemizdeki Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü vesilesiyle de ortak birçok projeyi beraber yürütüyoruz. Bölgemizde her ne kadar sanayi şehri ise de tarımla da ciddi anlamda uğraşılıyor. Özellikle son dönemlerde geliştirilen yeni ürünler, ürün çeşitliliği, ikinci ürünlerin ekimi ve baraj sayılarımızın da çoğalmasıyla da daha fazla tarım alanı hem sulanabiliyor hem de işleme noktasında biraz daha mesafe aldığımıza inanıyoruz. Tarım İl Müdürlüğü ile de biz dönem dönem projeler yapıyoruz. En son bu yıl hem kirazla ilgili bir çalışmamız olmuştu. Yeni kurmuş olduğumuz kiraz bahçelerini ki bölgemizde kayısıdan sonra en çok tercih edilen ticari anlamda da Bizim önemsediğimiz ürünlerimizden bir tanesi. Aynı zamanda da tescilli bir ürünümüz. Şöyle ki kiraz şehri olmasına rağmen bölgemizde özellikle kiraz mevsimi döneminde kiraz bahçesine götürebileceğimiz tarzda düzenli, nitelikli böyle tarım İl Müdürlüğü kontrolünde bir kiraz alanımız yoktu. İnşallah şu anda dikmiş olduğumuz kiraz ağaçları da bundan sonra hem örnek bahçe olacak hem de örnek uygulamalarıyla da şehrimize de çiftçilerimize de yeni yol gösterecektir.
Tabii Malatya e, önemli bir kent, kadim bir şehir. E, Malatya hem tarım anlamında hem de e, o sanayi anlamında gelişmiş bir şehir. E, bu anlamda tarımsal kısmına baktığımızda e, gerçekten e, tüm dünyanın e, başkenti diyeceğimiz kayısı anlamında önemli bir şehri. E, bu anlamda da Tarım İl Müdürlüğümüz çalışmalarını e, çiftçimizin yanında olarak, gerek sahada olarak, e, tarlada olarak, bahçede gidip ziyaretlerini yaparak bütün desteklemeleri, devletin vermiş olduğu kaynakları e, çiftçilerimizle buluşturmak için gayret içerisindeler. Gerek eğitim noktasında olsun, gerekse de diğer destekleme noktasında bilgilendiriyorlar. E, tabii biz e, AK Parti hükümetleri döneminde tarıma çok büyük önem verdik. Bu anlamda e, büyük ovaları belirledik öncelikle. Bu ovaların artık bundan sonra yapılaşmasının önüne geçerek veya farklı şekilde kullanımının önüne geçerek buraların tarım anlamında kullanılabilecek büyük ovaları Türkiye genelinde belirledik. Malatya'mızda da çok önemli bir alanımız,
yirmi bir tane büyük ovamız var.
yirmi bir tane büyük ovamız artık belirlenmiş durumda. Buralar artık tarımdan başka herhangi bir yatırıma maruz kalmayacak. Sadece tarım yapılacak bu alanlarda. Yine tabii bölgesel ürünlerimiz var. Yani bazı bölgelerde, yani hangi bölgede hangi ürün yetişebiliyorsa o ürünlerin yetiştirilmesi için de ön ayak oluyoruz ve desteklemelerde bulunuyoruz. Çok farklı kalemlerde desteklerimiz var. Ee, elli iki kalemde destekleme yapıyoruz çiftçimizi. Ee, Bu anlamda da sadece iki bin yirmi bir yılında sadece tarımsal ve hayvansal anlamında vermiş olduğumuz destek hibelere baktığımızda rakam yüz kırk beş milyon lira gibi bir rakamı biz hibe etmişiz çiftçimize. Bu önemli bir rakam. E, tabii bu Tarım Bakanlığımızın politikasının Malatya'ya yansıması. E, kayısının e, tescilli marka olarak tüm dünyada artık kayısının Malatya kayısı olarak biliniyor olması. Bunun getireceği ülkeye dövizin, kaynakların e, bütün çiftçilerimize, Ç K S kayıtlı otuz üç bin çiftçimizin olduğunu biliyoruz. Bu rakam aslında daha da yukarılara çıkacak e, durumda ama e, bürokratik bazı şeyler var. Onları da inşallah biz kanuni düzenlemelerle hallederek inşallah Malatya'mızda bu rakam belki de e, kırk binin üzerine çıkacak. Bunu da gerçekleştireceğiz. Her bir çiftçimiz mutlaka desteklerden faydalansın diye, e, herkese ulaşsın diye bu destekler gayret içerisinde olacağız. Şimdi bugün e, Malatya'mızdaki bu kayısının e, getirisi üç yüz milyon dolar gibi bir Malatya'mıza girdisi var. E, bu sadece Malatya'mızı ilgilendirmiyor, Türkiye'yi, ülkemizi ilgilendiren bir şey. E, ve bu ürünün e, ürettiğimiz bu kayısının yüzde doksan gibi rakamını da ihraç ediyoruz. E, bu çok kıymetli bizim için, ülkemiz için çok kıymetli, Malatya çiftçisi için çok önemli. Bu desteklemelerimiz devam edecek. Yine aynı şekilde Malatya'da tabii hayvansal anlamda da özellikle kırmızı et üretiminde ve tavukçulukta çok e, iyi noktalardayız. Bunları çok iyi şekilde destekledik. E, büyük destekler, büyük hibeler verdik. E, bu sektörün de büyümesini sağladık. Bunun yanı sıra şimdi balıkçılık anlamında da az önce Sayın Müdürümün de söylediği gibi Türkiye'de en çok balık üreten üçüncü il durumuna geldik. Bu çok kıymetli bir şey aslında. Yani burada bu ürettiğimiz ürünlerin de büyük bir kısmını ihraç ediyoruz. Burada tesislerimiz de var. Bunlar e, devam edecek. E, şimdi dünyada bir iklimle ilgili bir gelişme var. Biz de hemen e, öngörerek zaten Paris Sözleşmesi'ni imzaladık. İklimle anlaşma, e, iklimle ilgili tüm dünyadaki bu gelişmeleri biz de içerisinde olacağımızı e, kana e, şeyini ortaya koymuş olduk. E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yanına İklim Bakanlığı'nı da birleştirerek eklemiş olduk. E, en kıymetli şey tarımda biliyorsunuz su. Bu suyun doğru kullanılması gerekiyor. Bu suda da kullanılacak suyun e, işte vahşi sulama diye adlandırılan bir şekilde bu hem ağaçlarımıza veren verdiği zarar, hem toprak kaybına verdiği zarar, hem oranın e, toprağının değerini kaybetmesine verdiği zararın da önüne geçebilmek için özellikle damlama sistemine geçmek için de hibeler verdik. E, sadece bu yıl e, Türkiye'nin tamamında yapmış olduğumuz ama Malatya'mız özelinde de e, verim kaybı bu yağıştan etkilenen veya başka şekilde etkilenmiş olan çiftçilerimize vermiş olduğumuz destekler, mazot gübre destekleri, buzağı desteği gibi koyun ve keçi üreticilerine vermiş olduğumuz desteklere sadece Malatya'mızda iki bin yirmi bir yıl içerisinde doksan üç milyon lira destek vermiş olduk. Bunlar önemli. Yine Tarsim'in e, ödediğimiz primin büyük bir kısmını devlet olarak biz üstleniyoruz. Çiftçimize en az yansıtmak için gayret ediyoruz. Tarımın tüm dünyada ne kadar önemli olduğunu artık hepimiz biliyoruz. En son yaşadığımız bu pandemi sürecindeki ürünlerin insanların daha çok nasıl tarıma yönlendiğini, tarım ürünlerine nasıl ihtiyaç duyduğunun farkına vardığı bir süreci birlikte yaşadık. Şimdi Allah nasip ederse bundan sonraki süreçte de Cumhurbaşkanımızın Özellikle e, Tarım Bakanlığı'na vermiş olduğu talimat ve bütçeye de aynı şekilde yansıtmasıyla iki buçuk kat daha fazla e, desteği verebilmek için inşallah bütçeye bu rakamları da koymuş durumdayız. İnşallah bundan sonraki süreçte de Malatya'mızda Tarım İl Müdürlüğü bünyesinde çalışan mühendis arkadaşlarımız başta olmak üzere bütün ziraatçı arkadaşlarımız, veteriner arkadaşlarımız da sahada köylümüzün yanında olarak, onların el ayağı olarak, onların e, destekçisi olarak sahada olacaklar. Bize düşen de ne olursa biz de bunları inşallah e, hükümet anlamında eksiklik ne varsa zaman içerisinde onararak devam edeceğiz. Bir şey daha söylemek isterim. Bizim e, Yeşilyurt Belediye Başkanımızla buradayız. E, e, özellikle kadın çiftçilerimizi desteklemek için e, ve ekim alanı olup da ekmeyen çiftçilerimize vermiş olduğu bir tohum desteği de vardı Yeşilyurt Belediye'mizin. Bu çok kıymetli bir şey hakikaten. Yani insanların e, ekmediği alanları eksinler diye bir destek veriyoruz. E, belediyenin üzerine aslında bu iş belediyenin e, yapması gereken bir iş olmamasına rağmen başkanımız da bu anlamda tarımı desteklemek anlamında bir sosyal proje kapsamında görerek bu işi de destekliyor. Ona da teşekkür ediyorum. Ee, bir şeyimiz daha var bizim şimdi e, yapacağımız. Özellikle atıl durumda olan, eğer böyle kullanılmayan arazilerimiz varsa bu arazilerimizin de tespitini yapmamız lazım. Bir şekilde bunları ya kiralama yöntemiyle birilerine vermesini sağlamamız lazım veyahut da ekebilir, ekmesi gerektiğini bir şekilde sağlamamız gerekiyor. Bununla da ilgili bir kanuni düzenleme yapacağız inşallah, Allah nasip ederse. Yani adam benim arazim, bu arazide ben burayı istersem ekerim, istersem ekmem mantığından artık çıkacağız. Eğer arazin varsa tapu da senin adına da olabilir ama ekmiyorsan bunu bir şekilde kiralamak mecburiyetine bırakacağız insanları. Yoksa bu Türkiye'nin de ihtiyaçlarını, ülkemizin ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma geliriz, Allah korusun. Ben bu anlamda da yine tekrar e, Sayın Müdürüme de, çalışma arkadaşlarına da bugüne kadar Malatya'mızdaki tarım ve hayvancılığa vermiş oldukları destekten dolayı da teşekkür ediyorum.